Nysa Antik Tiyatrosu. Nysa Antik Kenti, Türkiye'nin Aydın ilinin Sultanhisar ilçesi sınırları içerisinde yer almaktadır. Tarihi, milattan önce üçüncü yüzyıla dayanan Nysa, Karya kentlerinden biridir. Anadolu'nun iç bölgelerinden gelerek Nysa'dan geçmekte olan anayol sayesinde Karya ve İonya bölgelerinin diğer kentlerine ulaşılmaktadır. Bu sayede kent önemli ulaşım ve ticaret yolları üzerinde yer almaktadır. Mitolojide ise kent on iki Olimposlu'dan Dionysos'a adanmıştır. Hermes, çocuk Dionysos'u büyütmesi için onu Nysa Dağı'nın perilerine emanet etmiştir. Antik kaynaklarda Nysa, önemli bir eğitim ve kültür kenti olarak geçmektedir. Öyle ki, milattan önce altmış dört ile milattan sonra yirmi dört yılları arasında yaşamış ünlü coğrafyacı Strabon, eğitimini Nysa'da sürdürmüştür. Antik kentin kalıntıları arasında agora, tiyatro, kütüphane, hamamlar, stadyum, gimnasyon ve meclis binası bulunmaktadır. Bu yapılar içerisinde en görkemli ve günümüze en sağlam şekilde gelen yapılardan biri, kentin antik tiyatrosudur. Geç Helenistik dönemde inşa edilen tiyatro yamaca yaslı olması ve oturma basamaklarının at nalı şeklinde olması, Helenistik dönem özelliklerindendir. Milattan sonra yüz yetmiş sekiz yılında meydana gelen deprem sonrası, iki katlı sahne binası, yüz seksen ile iki yüz yıllarında tekrar üç katlı olarak inşa edilmiştir. Tiyatro, yaklaşık on iki bin kişiliktir ve iki oturma bölümünden oluşmaktadır. yirmi üç oturma basamağı sırası bulunan alttaki oturma basamakları, on merdiven sırasıyla dokuz bölüme ayrılmıştır. yirmi beş oturma basamağı sırası bulunan üstteki oturma basamakları ise on yedi merdiven sırasıyla on altı bölüme ayrılmıştır. Dans gösterileri ve koronun bulunduğu alan olan orkestra ise yirmi yedi metre çapındadır. Taşınabilir bir özelliğe sahip orkestranın altında büyük bir havuz vardır. Roma döneminde buradaki havuz zaman zaman su ile doldurulup deniz savaşlarını yansıtan gösteriler yapılırdı.
Beş kapıya sahip olan sahne binası, Roma'da İmparator Hadrianus zamanında eklenmiştir. Sahne binasının önündeki çok katlı cephe mimarisini taşıyan yüksek podyumlar, kabartmalarla süslüdür. Podyum frizlerinde ise Plüton ile Kore'nin evliliği ve Dionysos'un hayatını anlatılmaktadır.